Bazı insanlar dünyaya farklı bakar. Aynı sokağa bakarsın ama onlar bir detay görür, senin hiç fark etmediğin bir iz, bir renk, bir bakış. İşte bu fark gözlem gücüdür. Gözlem sadece bakmak değildir. Gözlem anlamaktır. Bugün birlikte göreceğiz nasıl olur da sıradan bir bakış seni yepyeni bir dünyaya götürebilir.
Bir dedektif, bir sanatçı, bir bilim insanı, hatta bir çocuk. Hepsinin ortak bir yeteneği vardır. Dikkat. Ama dikkat doğuştan gelen bir armağan değildir, geliştirilen bir beceridir. Aslında hepimiz fark edebiliriz. Yeter ki acele etmeyelim. Gerçekten görelim. Gözlem sadece görmek değildir. Bir durumu, bir insanı, bir olayı bilinçli olarak fark etmektir. Psikolojide buna aktif dikkat denir. Yani gözlem pasif bir eylem değil, zihinsel bir katılımdır. İyi bir gözlemci sadece dış dünyayı değil, kendi iç dünyasını da izler. Ne hissettiğini, neye tepki verdiğini fark eder. Gözlem, öğrenmenin ilk adımıdır. Çünkü insan önce fark eder, sonra anlar. Peki analiz nedir? Analiz, gözlemlediğin şeyleri anlamlı hale getirmektir. Yani neden ve sonuç ilişkilerini kurmaktır. Bir bilim insanı deney yaparken, bir sanatçı duyguyu çözümlerken ya da bir insan bir hatasından ders çıkarırken analiz yapar. Gözlem farkındalık getirir, analiz gelişim. Gözlem olmadan analiz yönsüz kalır, analiz olmadan gözlem eksik. Biri göz, diğeri zihin gibidir. bin dokuz yüz on dört yılında Ernest Shackleton isimli bir kaşif Antarktika'ya yelken açtı. Fırtınalar, buzullar, sessizlik, aylarca mahsur kaldılar. Ekip umudunu kaybetmek üzereydi ama Shackleton her detayı izliyordu. Buzun çatlama sesini, gökyüzünün rengini, rüzgarın yönünü. Kurtuluş dikkatle geldi. Çünkü bazen hayatta kalmak bile gözlem gücüne bağlıdır. İlginçtir, beynimiz gördüklerinin yüzde doksanını yok sayar. Çünkü hayatta kalmak için sadece önemli olana odaklanır. Ama bu, çoğu şeyi fark etmeden geçtiğimiz anlamına gelir. Bir yüzü, bir duyguyu, bir fırsatı. Gözlem yapmak, farkındalığı geri kazanmaktır. Ve farkındalık, insanın en değerli pusulasıdır.
Leonardo da Vinci gözlem gücünü sanatla bilimi birleştirerek kullandı. Bir yaprağa saatlerce bakar, bir su damlasını günlerce incelermiş. Defterlerinde yüzlerce küçük not vardı. Bir kuşun kanadı neden böyle kıvrılır? Göz ışığı neden böyle kırar? Bu soruların her biri analizle sonuçlandı ve bu analizler yüzyıllar sonra bile insanlığa ışık tutuyor. Da Vinci'nin en büyük sırrı şuydu. Bakmakla yetinmedi, anlamaya çalıştı. Gerçek gözlem sadece nesneleri değil, duyguları da görmektir. Birinin sessizliğini fark etmek, sözsüz bir üzgünlüğü görmek, bir dostunun gülüşündeki yorgunluğu sezmek. İşte bu, empati dediğimiz şeyin başlangıcıdır. Empati gözlemle doğar ve gözlem bizi gerçekten insan yapar. Peki bu beceri nasıl geliştirilir? Birinci adım, yavaşla. Bir ortamda acele etmeden etrafa bak. Duyduklarını, kokuları, renkleri fark et. İkinci adım, soru sor. Bu neden böyle diye düşün. Üçüncü adım, not al. Yazmak zihni yeniden şekillendirir. Ve son adım, tekrarlamak. Gözlem bir kas gibidir. Ne kadar çok kullanırsan o kadar güçlenir. Gözlem görmekse analiz anlamaktır. Yani gördüğünle düşünmek, bağlantı kurmak, sorgulamaktır. Bir ressam renkleri çözümlerken, bir mühendis sistemi incelerken ya da bir insan kendini anlamaya çalışırken hepsi analiz yapar. Analiz zihnin pusulasıdır. Sadece görmeyi değil, çözmeyi öğretir. Bugün bilgiye her zamankinden daha yakınız ama dikkate her zamankinden daha uzağız. Telefonlar, bildirimler, hız, ses. Zihin sürekli meşgul ama hiçbir şeye derinlemesine odaklanamıyor. Gerçek gözlem sessizlik ister. Dikkatini geri almak için bazen tek yapman gereken ekranı kapatıp başını kaldırmaktır. Biraz yavaşla. Dünya hala orada. Sadece görmek isteyenlere açık.
Analitik düşünme, gözlemi anlamaya dönüştürür. Bir problemi çözmek, bir fikri geliştirmek, bir olayı anlamlandırmak, hepsi analizdir. Ama analiz sadece bilgi toplamak değildir. Bilgiyi sorgulamak, çelişkileri fark etmek, alternatifler üretmektir. Gerçek zeka sadece bilmek değil, doğru soruyu sormaktır. Şimdi küçük bir deney yapalım. Bugün bir yere otur. Hiçbir şey yapma. Sadece bak. Renkleri fark et. Sesleri dinle. İnsanları izle. Çünkü gözlem, açık gözlerle yapılan bir meditasyondur. Zihin susar, dünya konuşur. Bir dahaki sefere gözlerini açtığında sadece bakma, gerçekten gör. Çünkü en büyük keşifler dünyada değil, senin içinde gizli. Her büyük değişim bir gözlemle başlar. Bir bilim insanı bir fark görür. Bir sanatçı bir duyguyu yakalar. Bir insan kendini fark eder. Ve dünya o anda değişir.